Selam. Evet, bugün Minecraft'ta Biom Parkuru'nun ee, üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet ve ben de kamerayı değiştireyim.
We're waiting every night to finally moment in time. Newcomers to play with us. Too many years we've been all alone. We're forced to be
Ulaştım bakın. Burada mekanizma ile buz var ve ee, bugün bunu yapacağız ve like ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ve üç bölümde sanırım üstümüzde nedir var ve sonra bitiyor. Kısaymış. <clears throat> Her neyse. Hadi. Hop. Aa, yaptım. Vallahi yaptım lan. Oha. Yapamam sanmıştım ama. Neyse. Şöyle. Aa, biliyorsunuz arkadaşlar bu kaydığı için biraz daha zor diyecektim ki ee, direkt şey. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki benim bundan bir ay öncesinden Minecraft Gezegen Skyblock diye güzel bir, güzel bir Minecraft serim vardı. Ama ben onu bayağı uzun sürece sanıyordum. Bir otuz bölüm, kırk bölüm sürer sanıyordum ama on bir bölümde sona erdi. Ve ben de e, şey, Minecraft serileri bulmaya çalışıyorum. Ama bu da hemen bitiyor ya. Ve ben bir türlü niye atlayamıyorum? Aga be. on bir bölümde bitti. Ben bir otuz bölüm sanıyordum ya. Köy çok uzak gibiydi. Bu arada ee, Minecraft Gezegen Sky e, Block'u izlemeler varsa izlesin. En sonki bölümünü açıklama linkine koyacağım. E, izleyebilirsiniz. Orada bir gezegendeydik ve amacımız e, köy gezegenine ulaşmaktı. Yok, ben de oraya ulaştım. İzlemediyseniz tüm bölümleri izleyerek. Yani bak yeter yani, vallahi yeter. Burada da kitap var. Değil mi? Bize bunun başlığı verdi. Neyse. Şöyle atlayalım. Abi çok kayıyor ya. Çok kayıyor. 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 Şöyle bir eğilelim. Eğilince bile kayıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Evet, olabiliyormuş. Geliyorum piston. Ee, geldim. Selamünaleyküm bacım. Bacım mı? Tövbe ne diyorum? Abi! Evet arkadaşlar geçtim. Ee, buraya geldim. Her neyse şöyle gidelim. Abi cheat mi? Cheat mi? Burası kısa. Burası çok mu kısa, bana mı öyle geliyor? Neyse. Abi, abi yavaş. Abi gözünü seveyim. Atlayamadım. Neyse ben burayı hızlandıracağım montajla.
We're waiting every night to finally moment in time. Newcomers to play with us.
For many years we've been all alone. We're forced to be still and play the same songs with no system. Daily Buster took our life away. Now we're stuck here to decay.
Arkadaşlar az önce gördüğünüz zaten hızlı montaj oldu. Artık çıldırdım ben. Zaten hızlı montajı da çok uzun süre yapınca montajda bir sıkıntı olabiliyor. <laughs> Neden ya?
We're waiting every night to finally roll and invite newcomers to play with us. For many years we've been all alone.
Değil mi ya? Çok uzak değil mi ya? Neden? Şunu olsun değil mi? Atladım. Uuu! Nedir? Bakayım burası son mu? Abi niye? Bir şey diyeceğim. Niye? Niye dört tane? Bir sürü biyom yok mu Minecraft'ta? Mesela hmm, et biyomu da var. Et de biyom. Mesela mantar biyomu var. Ee, hani böyle çöl gibi biyom vardı ya, böyle turuncu betonlar vardı. İsmini unuttum o biyomun. Vallahi ismini unuttum. Ee, böyle çöl gibi biyom vardı. Orada o biyomda böyle turuncu betonlar falan vardı. Dört biyomdan fazla biyom var. Bu haritayı yapanlar dört tane biyom koymuş. Neyse. Sağlık olsun diyelim ve nedir? Ee, biyomunu yapalım derken olmadı. Yamuk atladım ya. O zaman ben buraya hızlı montaj koyuyorum.
We're waiting every night to finally roll and invite newcomers to play with us. For many years we've been all alone. We're forced to be still and play the same songs with no system. Daily Buster took our life away. Now we're stuck here.
Aa, yanıyorum.